<gasps>
Hadi kızgın içeri.
Evet. E, e, hani içeriye girecektik?
Çocuklar hoş geldiniz.
Kararınızı mı değiştirdiniz?
Ya da girmeyin çocuklar ya, hava güzel. Şimdi bu benim. İlk kiminkini açmak istiyorsun kızgın?
Ben ilk öncelikle kurabiye.
Tamam al.
<gasps> Vay canına.
<laughs> Tamam çocuklar.
Kahve.
Al.
<gasps> En sevdiğim kitap. Teşekkürler.
Hmm.
Limon kabuğu. Şey. Seversin diye düşün. Tamam. Marulu seviyorum. Cik cik.
Sevdin mi?
Vay.
Pastel boyanı çok istiyordun. Yoktu, ben de almak istedim.
Teşekkürler.
Ya cikcikciğim ne zahmet ettin ya. Ya bir şey olmaz Sos T V. Ah neyse hadi içeri.
Hadi artık geçelim.
Çocuklar ben burada duracağım. Bir şey falan isterseniz.
Ya.
Hadi kızgıncım. Çocuklar oturun, ben yemekleri getiriyorum. Şöyle oturalım.
E, yemekler nerede?
Getiriyorum. Herkes yedikten sonra kızgıncım bana, ben sana bir hediye aldım.
Vay, çok merak ettim.
Hadi aç bakalım. Aç.
<gasps> Vay canına. Aklıma bir şey geldi.
Ha, kızgın. Kızgıncım ne yapıyorsun? Neyse çocuklar oyun alanına doğru ilerleyebiliriz. Kızgıncım sen bir tek çekil bakalım.
Durun, durun.
Tuçing. Tamam. Bir iki çing. Şimdi benimle çekil. Çing. Tamam hadi arkadaşlarınla oyun alanına git.
Çekilmeyecek miyim?
Çekilelim. Uuu, hadi. Çing. Tamam bir de ben. Şöyle koyayım telefonu. Çing. Hadi çocuklar. Çocuklar size şarkı açayım. Hadi dans edin.
Çocuklar sizin için bir şarkı da biliyorum. Ya da çocuklar boş verin.
Ben bir şarkı yapacaktım piyanoyla.
Evet, seni unutmayalım bakalım kızgıncım. Gelin çocuklar. Başla.
Utandım ya, neyse.
Kızgıncım çok güzel çaldın.
Teşekkürler.
Kızgıncım istediğin kişilere slime yaptır.
Cik cik.
Vıy, bana bir renk ver.
Kahve. Dur hayır. Bütün kızlar kahvenin şeyi var. Vermiştim ona.
Evet. Vıy.
Beğendiniz mi? Bir de kapları.
Bize mi hediye ediyorsun kızgın?
Evet.
Vallahi çok teşekkür ederim kızgın. Çok sevdim.
Ben de hem de benim rengimde. Arkadaşlar videomuza abone olmayı, like atmayı, bir de aktarırsak Cikcik'in doğum gününde izlemeyi unutmayın. Görüşürüz.